Anneanne bu ne?
Ne bileyim ben, nereden çıktı o?
Sokak kapısının kenarına sıkışmış.
Niye o Servet Hanım?
Ben nereden bileyim canım? Aa!
Siz mi koydunuz bunu eve?
Yok ayol, hiç haberimiz yok. Kim koymuş ki?
Hmm. İyi saatte olsunlar herhalde.
Hmm.
Oğlum her yeri kurcalamasana. Üstte vazife olmayan işlere karışmasana. Ha?
Orçun, Orçun. Orçun oğlum, canım oğlum. Bir tane oğlum, gel gel. Gel gel gel. Gel oğlum. Nasılsın Orçun, iyi misin?
Ben bir şey yapmadım.
Sana bir şey yaptım diyen mi oldu oğlum? Ne yaptın lan? Kesin bir şey yaptın ki öyle diyorsun. Yok, yok oğlum, korkma oğlum. Korkacak hiçbir şey yok. Erkek adam korkar mı? Korkmaz. Erkek adam hiçbir şeyden korkmaz. Hadi gel beraber içeriye doğru yürüyelim. Haydi baba oğul yürüyelim.
Sebep?
Paylaşım olur.
Baba.
Ha.
Neyin peşindesin? Hı?
La havle ve la... Yahu kurda kuşa yem olacağız. Çok soğuk, çok soğuk oğlum. Haydi içeri girelim de donacağız ha, haydi.
Bir şey soracağım, bu senin mi?
O, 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 o ne, o ne?
Sokak kapısının oraya sıkıştırılmıştı. Üzerinde numaralar yazıyor.
Ne?
Anneme sordum, anneanneme sordum, dayıma sordum, bilmiyorum dedi. Dedeme sordum, iyi bir saat olsun o dedi.
Saat mi olsun dedi?
Ya da saatler olsun dedi.
İyi saatte olsunlar.
Ha, öyle bir şey dedi. Ben de bunu koluma taktım. Ama bence bu bir saat değil. Büyü gibi bir şey.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. At, at oğlum onu çıkar at. Sen niye her şeyi elliyorsun, her şeyi kurcalıyorsun, üstüne vazife olmayan işlere karışıyorsun sen ya.
Bu bakış açısı yüzünden Türkiye'de bilim bence gelişmiyor.
Lan bilimi sen mi geliştireceksin leblebi beyinle? Gir, gir içeri, gir onu da çöpe at. Çabuk, çabuk içeri gir, çabuk içeri gir. Lan nereye, nereye gittin lan? Hani beraber gidecektik ya.